Berk bu ne?
Melisa, sana bir hediye aldım.
Durup dururken nereden çıktı bu?
Açsana, çok beğeneceksin.
Ay inanmıyorum Berk. Bunu nereden buldun?
Geçen yaz sen bu kolyeyi çok beğenmiştin. Ben de aldım işte.
Ya çok güzel ama kabul edemem. Başka anlamlar yüklersin sen.
Pis varoş.
Ya bakın bakın ağzı bakın ağzı. Yiyeyim seni, yiyeyim seni. Kimin kaderi bu? Bu benim Kadir. Birazcık fakircik. Bir dudak ver aşkım, bir dudak ver görsün kardeşler. Sana para vereyim mi ben? Para vereyim mi ben sana? Deste deste dolar vereyim mi? Dolar olmasın, euro vereyim ben sana. Vereyim mi?
Aybike, ne yapıyorsun?
Ya sana ne be? Defol git buradan salak şey. Mal gerizekalı.
Ama yapma böyle. Ben seninle atışmayı seviyorum. Hadi barışalım.
Ya gerçekten mi?
Gerçekten tabii. Ne dinliyorsun? Dur bir bakayım. Aybike.
Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Berk? Ne yapıyorsun?
<laughs> Ben bunu şimdi Instagram'a atayım da sen de rezil ol. Pis varoş.
Pisliksin işte, görüyor musun? Allah'ın cezası mal herif.
Hashtag varoş.
Çok kısa bir ara. Arkadaşlar lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz.
Ay başım, ay başım, ay başım çok fena.
Hey, çok özür dilerim, iyi misin?
Çok fena başım.
Dur bir bakayım istersen.
Size sigara filan, uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Kadir konuşabilir miyiz? Kadir konuşmamız lazım. Kadir beni dinlemelisin. Kadir lütfen ama. Kadir beni dinler misin bir dakika?
Tamam Melisa, seni dinliyorum.
Dürüst olacağına söz verir misin?
Tamam, söz.
Ekmek Kur'an çarpsın de.
Melisa, hadi söyle.
Sen Ömer yüzünden mi benden uzak durdun, Süsen'le sevgili oldun?
Bravo, zekana hayran kaldım. Sen bu kolejde harcanıyorsun.
Eller havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala, bir sağa bir sola.
Cadı kazanı fırlat, her şeyi bir bir yap. Asabi hallere e, gerek yok. Aa, gece yine canım canım uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok, kapı kapalı. Bir o yana bir bu yana yürü, hadi göster bana o eşsiz dansını. İnadına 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 bitmez yükselttim bak nabzımı.